Sayın seyirciler, TÜRKİYE ile Katar bazı savunma ürünlerini ortak üretecek. Katar Genelkurmay Başkanı Tümgeneral Hamit Bin Ali El-Ettiyah konuya ilişkin olarak Ankara'da görüşmelerde bulunuyor.
TÜRKİYE bölgesinin en büyük savunma ürünleri tedarikçisi olma yolunda hızla ilerliyor. Savunma sanayi alanında pek çok ülkeyle eğitim ve üretim işbirliği yapan TÜRKİYE şimdi de Katar'la işbirliğine hazırlanıyor. Katar Genelkurmay Başkanı Tümgeneral Hamit Bin Ali AL-ATTIYAH resmi temaslarda bulunmak üzere Türkiye'ye geldi. Milli Savunma Bakanı Vecdi Gönül'ü ziyaret eden Tümgeneral AL-ATTIYAH, Türkiye'den hangi savunma sanayisi ürününü satın alacaksınız şeklindeki soru üzerine, geçmişte TÜRKİYE ile bazı anlaşmalar imzalandı, ileride yeni ürünler almak için de bir takım anlaşmalar imzalanacak, dedi. Milli Savunma Bakanı Vecdi Gönül konuya biraz daha açıklık getirdi.
Bir şey ilave edeyim. Yalnız almak değil, ortak üretmek.
أود أن أضيف شيء جديد.